Sizleri seviyorum. Bugün yine koronavirüsüyle ilgili dikkatlice televizyonlarda izliyorsunuz. Bence artık izlemeyin. Size korkudan başka hiçbir şey vermiyor. Ama bir bakımdan da iyi oldu bence. Korkunun insan vücudu üzerindeki tesirlerini gördünüz. Yani sistemi, hani bağışıklık sistemi, bağışıklık sistemi diyorlar ya, çökerttiler korkuyla. İşte belirli yaş üstündekiler hasta dahi olmasalar bu şekilde konuşmalarıyla şu kadar yaşlı öldü, bu kadar yaşlı öldü demek de onları öldürdüler. Öldürüyorlar yani. Resim ne demek ya? Daha evvelden de anlattım. Niye bunları söylüyorsunuz? Niye yaştan bahsediyorsunuz? Bilimde hani yaş olmadığını siz biliyorsunuz. Şimdi esas ana şeye geçeceğim. Sebebine geçeceğim. Virüsler, bakteriler vücuda nasıl girer? Bağışıklık sistemi nedir ve nerededir? Şimdi bugüne kadar hep bağışıklık sisteminden bahsettiler. Bağışıklık sistemi hakkında bilgi verdiler. Şimdi iyi bir profesöre sorsanız bağışıklık sistemi nerededir diye kanda derler. Peki kan vücudumuzda belirli bir miktarda. Peki kandan başka yerde yok mu? Biraz daha açarlar işte. Kemiklerde derler, karaciğerde derler, beyinde derler. Ama ağızda olduğunu hiç kimse söylemez, biliyor musunuz? Burunda olduğunu kimse söylemez. Kalın bağırsakta olduğunu ara ara söylerler. Yani bağışıklık sistemi dediğimiz sistem vücudun tümüdür. Hücrelerin tümü bağışıklık sistemine tabidir. Nasıl mı? Nasıl bir şekildedir? Yani sistem öyle çalışır. Yani vücuttaki sistem inanılmaz bir şekilde Allah öyle bir şekilde bizi yaratmış ki, öyle bir şekilde bilgilerle donatmış ki inanamayacağınız bilgilerle. Ne aklımız erer buna ne de bizim bilim buna cevap verebilir. Veremez. Bildiğimiz bir şey var. İncelediğimiz zaman, gördüğümüz zaman artık aya kadar gittik. İnanılmaz teknolojiler yaptık. İnanılmaz şeyler yaptık. Şu an konuştuğumu Kanada'daki bir veri istasyonu kanalıyla size aktarılıyor video. İlk başta oraya gidiyor, ondan sonra size dönüyor. Uydu kanalları şu. Bunları yaptılar. Bu şekilde büyük bir teknolojiye sahip olan kişi bağışıklık sisteminin nerede, nasıl olduğunu bilmiyor. Mutlak biliyor. Bağışıklık sisteminin nerede olduğunu, ne şekilde olduğunu biz de bu bilim sayesinde öğrendik. Ama bir türlü açıklamıyorlar, bir türlü öğretmiyorlar. O da ayrı bir konu. Ben size kısa ve öz söylüyorum. Tekrar şey yapıyorum. Bağışıklık sistemi ağızdan başlar.
Burundan başlar. Bütün vücudun her tarafındadır. Karaciğerdedir, kalın bağırsaktadır, iliklerdedir, beylikler. Bu sistemin çökmesinin ana nedenlerinin birincisi korku, stres, kaygı, endişe. Bunu defalarca söyledim, yine söyleyeyim. Korkmayın. İnan güçlü bir... Kimler korkar biliyor musun? Yalancılar korkar, üçkağıtçılar korkar, düzenbazlar korkar, hırsızlar korkar, adil olmayanlar korkar. Eğer siz doğruysanız, dürüstseniz, adilseniz hiç korkularınız kontrol altındadır. Yiyecekler nedir? Bize şunu yiyin, bağışıklık sisteminiz güçlenir. Bunu yiyin, bağışıklık sistemi için yapar. Yok şu vitaminler bağışıklık sistemini güçlendirir. Ya peki bağışıklık sisteminin nerede olduğunu söylemezseniz, bağışıklık sisteminin ne olduğunu siz bilmezseniz nasıl düzelteceksiniz bağışıklık sistemini? Nasıl tedavi edeceksiniz? Bu mümkün mü? Tekrar ediyorum. Bağışıklık sistemi ağızdan başlar. Bir de ağızdan başlamadan önce bir şey söyleyeyim. Şu deriyi görüyorsunuz ya, mevcut olan deriyi. Zannetmeyin böyle incecik bir tabaka diye. Deriyle ilgili ne kadar başarılı olduğumu kendi üzerinde zaten görüyorsunuz. Söylemeye gerek yok. Diğer o iyileşmesi imkansız hastalıkları, gen hastalıklarını, iktatus hastalıklarını nasıl iyileştiğini de gördünüz. Şimdi bu derinin üzerinde bir 6 tabakaya yakın, 6 tabakaya yakın incecik bir tabaka vardır. Hani gözümüzdeki korona korona dediğimiz tabaka gibi burada da gözler vardır, dışarıya görür. Bunu ben söylemiyorum, bilim söylüyor deriyle ilgili. Altında 5 tabaka daha hücrelerden oluşmuş bir tabaka vardır. 5 tabaka hücre tabakası, böyle güçlü bir hücre tabakası. Buradan içeriye girmesi herhangi bir şeyin kolay kolay mümkün değildir. Ama dışarıyla da ilgili irtibatını temin etmesi lazımdır. Ne yaptık biz? Bu bütün irtibatlarını kestik dışarıyla ilgili. Kremler kullandık, vazelinler kullandık, petrol artıkları kullandık, yüzümüze sürdük, hücrelerimizi bile orada mahvettik. Yediklerimiz, içtiklerimiz de böyleydi. Neleri yedik, neleri içtik biliyorsunuz. Söylemeye gerek duymuyorum yani. Bizi gerçek yiyeceklerden, doğadan kopardılar. Sanayinin bir parçası olarak yaptılar. Tekrar ediyorum ve devam edeceğim bu bilgilere. Bağışıklık sistemi ağızdan başlar, burundan başlar. İçeriye herhangi bir yiyecek girdiği zaman ilk başta aynı gümrükten geçer gibi. Bir ülkeden diğer ülkeye gittiğimiz zaman, daha ülkeden çıkıştan, yani bir ülkeden diğer bir ülkeye gittiğimiz zaman belirli kontrollerden, belirli makinelerden geçeriz. O ülkeye zarar verecek herhangi bir şey olduğu zaman hemen orada bizi zaten alırlar, hapsederler.
Sistem de böyle çalışır. İnanılmaz bir şekilde bir sistem. Hemen orada bizim vücudumuza zararlı herhangi bir şey varsa ağzımızdan girerken bir de sistem orada onu tespit eder. Ve belirli yollarla onu dışarıya atar. Ama ne oldu biliyor musunuz? Artık sistem çalışamaz duruma geldi. O kadar bozuldu ki bazı gümrükler vardır biliyorsunuz. Parayı verirsiniz geçersiniz. Şunu verirsiniz geçersiniz. Bir huduttan hududa. Bazı gümrüklerde bile hiç yaramazlar hani. O kadar laşka olmuştur, şey olmuştur. Evet, ilk başta bağışıklık sistemimizi güçlendirebilmek için ilk başta korkumuz kontrol altında. Biz çok güçlü bir milletiz. Bu bizim için çok büyük bir derstir aynı zamanda. Bir eğitimdir bu koronavirüsü denen bir virüs. Virüsleri de tespit eder biliyor musunuz bağışıklık sistemi? Bakteriler, virüs hepsini tespit eder. Zararlı bir şey varsa, virüs varsa, giriyorsa işte koronavirüsü zararlı bir virüs, vücuda, hücrelerinize hemen onu yok eder. Eğer bağışıklık sisteminiz gerçekten dengeliyse, denge, ama dengesini kaybetti. İçerisine bu sistem bile çalışmıyor. O öyle bir duruma geldi. Peki bağışıklık sistemi nasıl güçlendiririz? Neler yapmamız lazım? Sizlere kademe kademe anlatacağım. Sizleri ben seviyorum. Allah sizleri ve sevdiklerinizi de korusun.